Benim gönlüm sendedir yar, sendeki bende. Biri başkasına yaramaz uçan gözüme. Hayran oldu gülüm bu dünya aşka büründü. Karşı karşı diyar tabi benden güzeli mi var? Ömrüm bir defin oldu, sevdam coştu kudur. Başka karşı diyarda bir benden güzeli mi var? Ömrüm bir defin oldu, sevdam coştu kudurdu. Başka karşı diyarda senden güzeli mi var? Bu yol uzun, ben beklerim, günahım neyse. Sen canım al ben razı, birazın sevse. Hayran oldu gülüm bu dünya aşka büründü. Karşı başka diyarda bir benden güzeli mi var? Bir güzeli mi var? Tamam, tamam, tamam. Kadar kuşlar. Onlar arkadan var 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 var. Dedim ki her şey bende var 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 var. Onlar arkadan var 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 var. Dedim ki her şey bende var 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 var. Onlar arkadan var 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 var. Dedim ki her şey bende var. Var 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 var.